Twitter hesabı veren var mı?
Ben verdim ama benim özel hesabım değil. Özür dilerim hesabım.
Koşu yolu Eyüboğlu önünde kırmızı bir <laughs> çarptım. Bunun için bir Twitter hesabı açtım.
Uyuyamadım yani vicdan azabından.
Hayatım onun parası çoktur.
Öyle dediler ama çok üzüldüm sonra.
Çok hasar mı verdin?
Arkadaşım en fazla 1000 liradır dedi yani. Ama o an bilmiyorum çok stres olmuştum. Annemle konuşmuyordum falan.
Bu konuyla ilgili bir dün yaşanan bir olayımı anlatabilir miyim?
Ne mi çarptılar?
Aynen öyle abi.
Siktir lan.
Vallahi.
Ne çarptılar?
Benim evet. Şöyle... Yok öyle değil arkadaş değil. Şöyle anlatacağım. Nasıl iyi bir insan. Fırıncının önüne park ettim. Adam geri geri çıkarak arabama vurdu.
Aşağı inelim.
Kardeşim sen suçlusun, oraya niye park ediyorsun dedi.
Bir dakika kapat çeneni. Evet.
Susmak istiyorum abi.
Tamam bir şey olmaz sana tahmin edersin. Birine girebilir miyiz Hakan ne? En baştaki yılbaşı kutlamasına.
O yılbaşı değil.
Bu yılbaşı değil mi?
Öncesinde erken bir kere daha kutladık.
Eksikler kalbinde.
Yani grubumuzdakiler. Ama çok oldu.
Abi Hugh Hefner'ın malikanesi gibi değil mi? Playboy malikanesi gibi değil mi? Güzel fotoğraf, takdir ediyoruz. Evet şimdi çıkalım buradan bir sonraki fotoğraflara bakalım. Her memene ayrı bir profil açabiliyorum. Hakan'cığım. <laughs> Güzel, devam edelim. Evet biraz daha. Evet bana serum getirin. Tam Hakan'cığım profili anladık. Sen kendin özelden girersin. Hakan tadını çıkarıyor şu an. Hakan şu an mesleğinin güzelliklerinden faydalanıyor. Evet. Demet'e bir alkış profili ötürü. Bence her birine bir çarpı. Seni tanıyabilir miyiz?
Oluyor. Zeynep.
Zeynep'ciğim ne iş yapıyorsun?
Öğrenciyim. Of, çok utandım ben şu an.
Nerede?
Ya evet, ben konuşmak istemiyorum.
Peki Zeynep'ciğim nerede öğrencisin?
Maltepe Üniversitesi.
Burslusun.
Yani %25.
%25. Bak ben de fal bakıyorum Batu.
Ha, evet.
Hatta bakayım 4 sene boyunca %25'ten %1 fazla alamayacaksın. Böyle devam edeceksin. Baban <laughs> yedi. Maltepe'de hangi bölümdesin?
Psikoloji.
Bu da bir de ona danışacaklar. Zeynep çocuk ben böyle seninle konuşmak istemiyorum.
Hayır.
Hoş geldin babiş. Sen de yap. Kardeş misiniz?
Hayır, arkadaş.
Öğrenci misiniz?
Evet, öğrenci.
Nerede öğrencisiniz?
Bayburt Üniversitesi.
Bayburt'ta üniversite var. Vay be. Çok etkilendim.
Ben de gidince öğrendim.
Kaç yaşındasın?
21, 22 olacağım.
21 yaşında onu da düşünüyor. 20... Bayburt Üniversitesi'nin ne kadar zor olduğunu düşün.
Ben yanlışlıkla Bayburt'a gittim. Yani bilmiyordum. Zaten 9 saatlik yolu biz 16 saatte gittik babamla. Bulamadık. Bayağı zorlandık.
Peki hangi bölümdesin İstanbul'da?
Mekatronik mühendisliği.
Ne yapıyorsun mezun olunca? Aydınlansın insanlar.
Mesela araba şirketlerinde çalışabilirim.
Ya mesela bu 16 saatte gitmez de 9 saatte olması gerektiği gibi gidebilir mesela.
Robot alanlarında, teknolojik alanlarında hepsinde varım yani.
Biz de robot yapan çocuğu gördün mü? Sağ el yapmış kendine.
Daha konuşamıyor ama yani yapıyoruz robot. İnsansı değil.
Diğer eylemler nasıl konuşamaması dışında?
Güzel. Şu an sadece bir kol var.
Sağ kolsa işini görür. Hayvan herif ya. Adın ne hayatım?
Ece.
Ececiğim ne iş yapıyorsun?
Gece kulübünde çalışıyorum.
Arkadaşlar bakın. Dönüyorsa o. Alkış değil. Serap Özgür'den mi geldiniz? Gece kulübünde çalışıyorum diyeceksin tekrar o yapacaksın. Şimdi değil davar. Oradan aşkın. Oo, mır, ma, mra. Ne iş yapıyorsun?
Gece kulübünde çalışıyorum.
Oğlum yavaş lan. Bebişko ne yapıyorsun gece kulübünde?
Tekilacıyım. Tekila satıyorum.
Ha, bokunu çıkarmayın arkadaşlar her şeyde. <laughs> Nasıl erkeklere yükselirsin?
Zengin.
İşte gerçek bir aşk kadını. Ne oldu? O demediniz. Götünüz yemedi değil mi? Oo. <laughs> Hoş geldin bebişko.
Hoş buldum.
Adın ne?
Sevda Çelebi.
Kanka platin ne oldu? Platine bir şey oldu. Bir sandalye daha getirin. Sevdacığım ne iş yapıyorsun hayatım?
Ben halkla ilişkiler yapıyorum güzellik salonunda. Aynı zamanda protez tırnak eğitmeniyim.
Güzel. Başarılı da buluyorum ben seni şimdiden söyleyeyim.
Halkla ilişkilerim iyidir.
Şerefsizlik yapmayın.
Belli olmuyor mu ama ilişkilerimin iyi olduğu?
Evet belli oluyor hayatım.
Teşekkürler.
Takdir ettik. Özellikle şu platinli abi. Peki bebişko kimle geldin buraya?
Tek başıma geldim.
Niye tek geldin?
Çünkü çok yalnızım.
Bu tonlamayla konuşmaya devam edecek misin? Konuşmaya devam edeceksen platinli abiyi bir duşa sokacağız biz.
Bir şey söyleyeceğim. Abim ağzıma sıçacak ama inanın umurumda <laughs> değil.
Nerelisin ki sen?
Erzincan.
Vay be anında Erzincanlı oldun ha. Girerken Trabzonluydun. Peki bebişko sen kendini çıkar mıydın?
Ben kendimle çıkardım. Çünkü çok eğlenceliyim, çok yetenekliyim.
Hangi konuda?
Her konuda.
Hayvanlık yapmayın.
Yani her konuda yetenekliyim, elimden her iş geliyor. Yani şöyle, ben aslında normal cevaplar veriyorum ama isteyen istediği yere çekebilir.
Senin tonlamanda problem var.
Teşekkürler.
İşte bundan bahsediyorum.
Fantazi anlatayım mı ben?
Sen ne anlatsan fantazi gibi geliyor kulağa.
<laughs> Sağ ol.
Başkasının evinde gördüğün en tuhaf şey neydi?
Güney Afrika'dan kuzenim gelmişti. Biblo vardı. O biblo.
Bereket tanrısı mı?
Yok, bereket <laughs> tanrısı değil de yani erkeklerle alakalı.
Sadece bereket. Adın ne bebişko?
İsmim Serap. İş güvenliği uzmanlığı yapıyorum.
İş güvenliği uzmanı ne demek?
İşçilerin güvenliğini sağlıyoruz. Mesela atıyorum adam inşaatta yüksekte çalışıyor ama kemer takmıyor. Örneğin kemer takması zorunlu.
Var mı öyle kemer takmayan inşaatta çalışan?
Var var. Benim eniştem düştü 2 gün önce.
Sadece kağıt imzaladı. Nasıl şimdi?
Rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin ya. Bu kadar kafaya takmasaydın hayatım. <laughs> Ne değil programa gelmiş. Eniştem şu an biraz önce öldü ama bilet zor buldum. Nazar değeri şey yapamam yani. Meltemciğim.
18 yaşına girince böyle bir dövme yaptırma isteği gelir herkese. Benim de en yakın arkadaşım var. Zar zor dövmeci olmuş bir kuzenine götürmeye beni ikna etti. Çok küçük bir şey istemiştim zaten. Yapıyor yapıyor yapıyor, böyle sırtıma bir kafa düştü. Arkadaş bayıldı sırtıma. Bende de böyle tırrı diye bir ses. Sonra kalktım baktım her tarafım mürekkep ve kan. Daha sonrasında da annesinden öğrendik ki arkadaş uyuşturucu kullanıyormuş. Ama temde yatıyormuş. Canı sıkılmasın da evde bir şeyler yapsın diye dövmeye başlamış. Şu an benim sırtımda böyle 5 kollu büyük bir ağaç var.
Reji demiş ki hanımefendi mümkünse sırtındaki dövmeyi gösterebilir mi?
Gösterebilirim.
İstediğin yere göster, biz şey yaparız. Onu biz çekeriz. Sen. Yani ağaç denilebilir. Biraz daha falan yok. Tamam, teşekkür ederim. Bir alkış gayet güzel bence. Ya aşırı boktan durmuyor.
Hayır, hepsini görmedim.
Sonra fotoğraf atarsın. Hoş geldin bebişko. Adın ne?
Simge.
Kimle geldin?
Komşumla geldim.
Sen öğrenci misin? Mezunsun.
Evet.
Nerede mezunsun?
Amerika.
Sevgilin var mı?
Var.
Nerede?
Kaliforniya'da.
Ya çok kırmızı. Adı ne?
Neden?
Hayatım beni izliyor mu?
Ben izletmeye çalıştım aslında ama küfürler falan tam çevrilmiyor.
Sen çevirseydin küfürleri, yaşatsaydın ona.
E nereye kadar bir saat boyunca çevir çevir?
Bir saat boyunca küfür mü ediyorum ben? Bebişko söyle ya, bir şey olmaz. Bu dediklerini de anlamaz o zaman her bok anlamıyorsa.
Ford, araba gibi.
Adı Ford mu?
Soyadı ne?
O kadarını da söylemeyeyim.
Ya söyle, bir şey olmaz ya.
Hayır, bulurlar falan.
Ya bulmazlar ya. Üf, kim Ford'u? En çok neyinden etkilendin onu söyle. Amerikalı olmasından mı?
Yakışıklı.
Yakışıklı. Tamam da neyini yakışıklı buldun hayatım Ford'un?
Az yakıyor.
Ford'dan önce erkek arkadaşın oldu mu Amerika'da?
Amerika'da Türk oldu.
Türkiye'de kimle çıkıyordun en son? Nasıl bir profille?
Görüntü olarak mı?
Profil. İngilizcesi de profil hayatım.
Bazen sana benzetiyorum aslında.
Burada Türkiye'de çıktın mı? Ford'u mu yoksa?
Hayır hayır, Türkiye'de çıktım.
Biliyorum hayatım, böyle Ford mu olur? Modifiye Ford olur böyle, anladın mı?
Ya kıvırcık saç falan.
Kıvırcık saçlı esmer. Kimden acaba? Zaten 4 tane kıvırcık var. Muhammed Salah mı? Bir başkası olsan kendine çıkar mıydın? Ben kendime çıkmazdım mesela.
Ben de.
Neden kendine çıkmazdın?
Yani elde avuçta durmayan bir tipim. Karşımdakini de çok yorardım.
Hiç ilişkin olmadı mı?
Flört oldu ama sadece flört olarak.
Kadar zenciyle tanışıyor. Amerika'da çalışıyor kendisi.
Ha, o kadar zenciyle tanışıyor, biriyle diyorsun.
Hiç sormadınız mı bir şey yani?
Hayat versene mikrofonu. Bir bok anlamıyoruz. Ağzını da kapadın yemin ediyorum.
Amerika'da çalışıyor hanımefendi. Yani orada tanışmamış mıdır acaba bir zenci menci? Nereden bileceğiz, göreceğiz.
Neden zenci bebişkom?
Bilemiyorum yani. Hiç bize söylemiyor, paylaşmıyor böyle şey.
Sen evli misin?
Evliyim, evliyim.
Abi hala yaşıyor mu?
<laughs> Dayanıyor.
Zenci değil anladığım kadarıyla.
Keşke.
Söylüyorum, inandığım için söylüyorum. Sizi çok seviyorum. Eyvallah!